Uf, yine arıyorlar. Çok geç kaldım. Babamın elinden kimse kurtaramaz bu sefer beni.
E, çok mu sert bir baban?
Taş fırın erkeği Haluk o. Sert de kelime mi? Zaten sinirli bana geçen sefer ulaşamadıkları için. Şimdi de geç kaldım. Var ya kesin kafamı kıracak, kesin.
Yok canım. Abartıyorsun.
Ya abartmıyorum. Baksana bir sürü mesaj atmış. Babamı tanımıyorsun sen. Alev, ben hayatta yalnız gitmem, sen de benimle geliyorsun. Senin yanında kızamaz bana. Hadi gel gidelim biz ha.
Hayret bir şey ya. Havuç Efendi'ye mesaj yazdım. Okuyor, cevap yazmıyor.
Tamam Haluk, sakin. Ben de aradım, açmadı. Gelir birazdan.
Bu havuç kafa da aynen bizim Hüseyin gibi. Aa, yoksa Yakup'un kahveye falan takılıyor olmasın?
Ay Emine, ne alakası var kahveyle filan? Arkadaşıyla kafede buluşup gelecekti, gelir.
Kız arkadaşı da geliyor değil mi?
Ay ben çok merak ediyorum bu kızı ya. I am meraking.
Emine öyle, <laughs> öyle deme. Curious diyeceksin. I am very curious.
Çok teşekkür ediyorum. Bunu da notlarımın arasına yazıyorum. Thank you.
Oğlum biz ne diyoruz, sen neyin peşindesin?
Evet yani Tuna. Neyse.
Ne var Gönül, ben de bildiklerimi paylaşıyorum yani. Kötü bir şey değil ki Emine bak. Curiosity killed the cat. Yani bu da mesela ya meraktan başta gelen, yani nasıl şey yapayım onu...
Hasbinallah ya. Meltem ara şu oğlanı bak, zaten acıktım, cinler tepeme çıktı ha.
Tamam Haluk, biraz sakin.
Ya bana bak, ara ara. Ara da söyle kız arkadaşını da gelirken getirsin.
Ay, tamam baba, arıyorum.
Bu sefer de annem arıyor.
E açsana havuç, daha çok merak ettiriyorsun insanları.
Efendim anneciğim.
Hı, oğlum neredesin?
Ee, anneciğim Alev'le kafedeyiz biz, buradan geleceğiz eve.
O bahsettiğin arkadaşın mı? Ya, ismi Alev mi?
Evet, evet anneciğim, evet. Aa, <laughs> çok selamı var size.
Ee, sağ olsun, sağ olsun. Selam bizden. Ee, oğlum, biz masaya oturmak için sizi bekliyoruz ama bak herkes toplandı. Bir siz yoksunuz. Şimdi Gönül ablanla Tuna abin de burada. Deden burada, baban burada. Baban çok acıktı, birazdan kolunu yiyecek.
Ay Gönül ablalar da mı orada? Anneciğim haklısın ya, çok ayıp oldu, geç kaldık. Biz şimdi Alev'le hemen beraber geliyoruz, tamam?
Tamam paşam, hadi bekliyoruz.
Tamam, hadi kapatıyorum o zaman. Haydi bay bay.
Ne diyor anne?
Ya yemeğe oturmak için bizi bekliyorlarmış. Babam birazdan kolunu yiyecekmiş, öyle diyor annem.
Bir dakika.
Neredeymiş?
Arkadaşıyla kafedeymiş. Gelecek işte Haluk.
Biz burada aç açına beyefendiyi bekleyelim. O kafelerde arkadaşıyla keyif yapsın. Emine getir yemekleri, biz başlıyoruz.
Aa.
Ya Haluk Bey, yemekler zaten hazır. Havuç ve Alevli arkadaşı gelsin, oturursunuz.
Emine söylediğimi yap. Getir yemekleri.
Haluk'cum, çocuk arkadaşıyla gelecek. Azıcık daha beklesen bir şey olmaz. Mahcup mu olsun çocuk arkadaşına ya?
Evet Haluk. Yani şu anda yemezsen ölecek misin? Bekle birazcık daha.
Ben havucun kız arkadaşını görmezsem meraktan öleceğim.
Şeyden bakalım ya. Sosyal medyadan. Kızla da Alev. E, soyadını söyledin mi Meltem?
Ay Tuna, telefonda niye soyadını söylesin? Sen de bir alem. Bırak ajanlığı, bırak. Araştırma.
Yo, bence güzel fikir. Bir resmini görseydik ya.
Tamam tamam. Tamam gelecekler. Birazcık sakin olun Allah aşkına. O orada araştırıyor. Bu mer- Geliyor. Geliyor işte. Konuştuk geliyor.
Ben oturuyorum artık. Ara avucu bu saatten sonra gelmesin.
Lütfen, lütfen.
Bence bu çocuk bu kıza söz geçiremiyor. Baksanıza ortada fol yok, yumurta yok, kız ipleri eline almış bile.
Emine bak zaten cinler tepemde. Bana bunları söyleyip durma.
Bir dakika daha ama sinirlenme, sakin ol. Belki kızın yüzünden geç kalmıştır. Havucun suçu yoktur. Ya bilmiyor musun kadın milletini, süsü püsü bitmez. Bekletmiştir çocuğu.
E öyle tabii şimdi Haluk yani, yani kız Emre'nin ailesiyle tanışacak. Kız da kendine tabii bir takım şeyler yapıyordur. Çünkü düzen veriyordur. Normal yani.
Ah Tunacığım, ah hayatım, ah canım benim. Ya niye abartıyorsun sen bunu? Kız arkadaşım demiş ya.
Niye abartayım Gönül ya? Niye öyle söylüyorsun? Alev olmayan yerden duman çıkar mı? Bak nasıl oturdu kelime yerine. Ateş alev. <laughs>
Tuna, ne olursun. Yani evet, ne olursun evet. Babamı gaza getirme. Evet. Yeter.
Ya siz ne dersiniz deyin çocuklar. Ben havucu evlendireceğim. Bak bu çocuğun hayatının düzene girmesi için evlenmesi lazım. Onun için de bizim bu kızla bir an evvel tanışmamız lazım.
Tam baba da böyle koştur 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 evlendireceğim, evlendireceğim, evlendireceğim. Dur.
Alev bacayı sarmış.
<laughs> Nasıl ha?
Süper Kemal abi. <laughs> Alev bacayı sarmış ya bak güzel.
Oh, oh.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Aynı gemide yol alır, ayrı dümen tutarız bu evde, sır dolu şu halimiz oynar.